Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle kullanıcılarına ellişer dolar değerinde ödül dağıtan CakeDefi isimli bir platformla karşınızdayız. Etkinlik sekiz Ağustos'ta sona erecek. Ee, bir süredir bu tarz etkinlikler bulamıyorduk. Nedeni ise bu tarz güzel miktarlar dağıtan etkinlikler genelde kripto paraların yükseliş zamanında ortaya çıkıyor. Bildiğiniz üzere Mayıs ayında kripto paralar düşüşe geçmişti. Bu etkinlik oldukça güzel oldu bu yüzden. Bu şekilde sekiz Ağustos'a kadar devam edecek bu etkinlikten kayıt olduğumuz için elli dolar, ayrıyetten arkadaşlar getirdiğimiz her referans için yirmi beş dolar kazanabiliyoruz. Ayrıntıları geçmeden önce bu ödülleri nasıl kazanıyoruz sizlere de anlatayım kısaca. Bu etkinlik aslında uzun zamandır vardı ancak ödül miktarı otuz dolardı. Dün itibariyle bu ödül miktarını elli dolara çıkarttılar. Peki bu etkinliğe katılmak için ne yapmamız gerekiyor? İki tane şart var arkadaşlar. K Y C onayı yapmak ve minimumda elli dolar değerinde herhangi bir kripto para yatırmak. Bu arada yatırdığınız kripto parayı yatırdıktan hemen sonra siteden borsanıza çekebilirsiniz. Ee, herhangi bir bekletme şartı bulunmuyor. Zaten ben de videonun ilerleyen kısımlarını adım adım göstereceğim nasıl yapabileceğinizi. Son olarak diğer bir önemli nokta ise, e, buradan kazandığınız elli dolar arkadaşlar yüz seksen günlüğüne kilitli kalacak. Yani buradan kazanacağımız elli dolarlık ödülü yüz seksen gün sonunda çekebileceğiz. Ancak bu süre içerisinde bu para sitede durdukça bize de arkadaşlar kar getirecek. Sitenin kendi özelliği olan yıllık kar oranından sanki siteye para yatırmış gibi bu elli dolar üzerinden daha fazla kazanacağız. Şimdi siteye geçmeden önce buradan kazanacağımız kripto paraya bir göz atalım. Evet arkadaşlar, şuradan görebileceğiniz üzere bir tane D F I token iki nokta otuz bir dolar şu an için. Ee, biz bundan elli dolarlık alacağız. Yani yaklaşık olarak bize bundan yirmi iki yirmi üç adet verecekler. yüz seksen gün sonunda ayrıyetten bir kar elde edeceğiz bunlardan. Ee, bu arada arkadaşlar değeri daha önceden çok daha fazla arttı. Ee, yani bunun iki katına falan çıktı. Bizim bu elli dolarımız yüz seksen günün sonunda yüz dolar, iki yüz dolar da olabilir. Bunu da buradan belirtmiş olayım. Çok fazla uzatmadan sitemize geçmek istiyorum. Ee, bunu nasıl kazanacağız adım adım sizlere göstereceğim. Evet, sitemize geçiş yaptık. Bu arada kayıt linkini videonun altına bırakacağım. Oradan kayıt olabilirsiniz. Şuradan hemen arkadaşlar ayrıntıları göstereyim sizlere. Detaylar kısmına geldiğinizde size şöyle kısaca açıklıyor. Hemen Türkçe'ye geçeyim ben buradan. Burada yazanlar benim de biraz önce anlattığım şeyler. Kısaca bir açıklayayım arkadaşlar. Kayıt olup K Y C işlemini yaptıktan sonra minimumda elli dolar değerinde herhangi bir kripto para yatırıyorsunuz. Eğer bir referans linki kullanmadan kayıt olursanız yirmi dolar veya bir referans linkini kullanaraktan kayıt olursanız arkadaşlar elli dolar kazanıyorsunuz. Biraz önce de belirttiğim gibi kendi referans linkimi videonun altına bırakacağım. Ee, oradan kayıt olabilirsiniz. Ayrıca getirdiğiniz her referans başına da yirmi beş dolar kazanacaksınız. Eğer daha önceden bir referans linki kullanmadan kayıt olduysanız arkadaşlar ancak K Y C işlemini tamamlamadıysanız, e, kesinlikle bir referans linki ile yeniden kayıt olun.
Böyle yaparsanız kazanacağınız ödül miktarı yirmi dolardan elli dolara çıkıyor. Son olarak arkadaşlar önemli bir nokta şurasıydı. Bunu da biraz önce belirtmiştim sizlere. Kazandığımız bonus miktarı yüz seksen gün boyunca kilitli kalacak. yüz seksen günün sonunda kazancımızı çekebileceğiz. Şimdi gelelim isterseniz K Y C işlemine. K Y C işlemini nasıl yapıyoruz? Gibi videonun altına kayıt linkini bıraktım. E, oradan kayıt olduktan sonra size öncelikle bir doğrulama maili gelecek. E, öncelikle arkadaşlar mailinizi doğrulayın. Ardından ise giriş yaptıktan sonra şöyle bir Verify Now kısmı çıkacak. Buradan K Y C işlemine geçebiliyoruz. Tıkladık hemen. E, buradan arkadaşlar sırasıyla şunları yapacağız. Öncelikle profil kısmını doldurmanız gerekiyor. E, kesinlikle bunların hepsini arkadaşlar doğru doldurun. Ardından gelelim buradan. Sırasıyla ad soyad, e, doğum tarihi, kendi ülkeniz, adresiniz, telefonunuzu giriyorsunuz. Ardından dokümantasyon kısmından, e, nüfus cüzdanınızın fotoğrafı, bir tane selfie arkadaşlar, bir tane de adres doğrulaması istiyor. Adres doğrulaması şu şekilde oluyor bu arada. Kendi adınızın ve adresinizin yazdığı bir elektrik veya su faturası olabilir, e, bir banka ekstresi olabilir. Bunlardan herhangi birisini yüklemeniz gerekiyor. Burada tek önemli nokta sizin adresinizin ve isminizin uyuşması. Bundan başka arkadaşlar yapmanız gereken hiçbir şey yok. E, şimdi isterseniz nasıl yapıyoruz adım adım göstereyim. Begin kısmına tıkladım. E, öncelikle burayı dolduruyorum ben. Kısa bir videoyu durduracağım. O kısmı atladım. Şimdi buradan telefon numaramı doğrulayacağım. Hemen bu kısımda atlıyorum arkadaşlar. Telefon doğrulamasını da atladım. Şimdi buradan hangisiyle K Y C doğrulamasını yapacaksam onu seçiyorum. Pasaport veya nüfus cüzdanı. Ben buradan nüfus cüzdanı seçiyorum. Ee, onaylıyorum. Devam diyorum. Şimdi buraya kimliğin ön yüzünün fotoğrafını yüklüyorum ve devam diyorum. Evet, şimdi kimliğin arka yüzünün fotoğrafını istiyor. Bu arada arkadaşlar şöyle bir kutucuk var. Burada kimliğin son kullanma tarihini istiyor. E, bu eski kimliklerde yok diye biliyorum. Ancak yeni kimliklerin ön tarafında var. Eğer arkadaşlar eski kimlik kullanıyorsanız aşağıdaki butonu işaretleyebilirsiniz. Bu kimliğimin son kullanma tarihi bulunmuyor demek. E, ben hemen burayı da dolduraraktan devam diyorum. Son olarak benden bu şekilde bir selfie istiyor. Ee, bir elimde kimliğin ön yüzü, diğer elimde de arkadaşlar şöyle bir kağıt. Ee, kağıtta adım soyadım, altında bugünün tarihi, yani hangi gün kayıt yapıyorsanız o günün tarihi olacak. Altında ise şu şekilde bir Cake yazısı olacak arkadaşlar. Bu şekilde yüzünüz açık bir şekilde bir selfie çekerekten buraya yükleyeceksiniz. Bu yüklemeyi şuradan yapacaksınız. Continue diyoruz. İster webcam'den veya direkt olaraktan, e, telefonunuzdan çektiğiniz fotoğrafı yükleyerekten yapabilirsiniz. Ben hemen şuradan yüklüyorum.
Evet, o kısmı da atladık. Şimdi arkadaşlar adres doğrulamasına geldik. Ee, benden bu üç belgeden bir tanesini istiyor. Ee, birincisi telefon faturası, ikincisi banka ekstresi. Ben bununla yapacağım. Bildiğiniz üzere bankalar aylık olaraktan size mail olaraktan banka ekstresi gönderiyor. Direkt P D F olaraktan buradan yükleyeceğim. Ee, üçüncüsü arkadaşlar ise elektrik veya su faturası gibi bir fatura. Bunlardan herhangi birisini yükleyerekten adres doğrulamasını tamamlayabilirsiniz. Ben hemen şuradaki kısımdan tamamlıyorum. Burayı tekrardan atlıyorum. Evet, banka ekstresini de P D F olaraktan yükledikten sonra benden bir onay istedi. Onayladıktan sonra arkadaşlar şimdilik belgeler gönderiliyor. Başarıyla gönderildi. yirmi dört saat içerisinde bir onay gelecek. Ee, ben videoyu arkadaşlar burada bir durduruyorum. İşlemim onaylandıktan sonra videoyu devam edeceğim. Ee, zaten para yatırma işlemini K Y C onayı tamamlanmadan yapamıyoruz. O bölüm henüz açılmıyor. Bakalım K Y C'miz ne kadar süre içerisinde onaylanacak. Kısa bir durduruyorum. Evet, hesabımız onaylandı. Yaklaşık on altı saat içerisinde hesabımızı onayladılar. Şimdi devam ediyoruz. Şuradan da sizlere göstereyim. E, profil kısmına geliyorum. Hesap onayı kısmına geliyorum. Gördüğünüz üzere onaylanmış durumda. E, hepsinde yeşil tik bulunuyor. Şimdi K Y C işlemini tamamladığımıza göre, e, gelelim ikinci kısımda minimumda elli dolar değerinde herhangi bir kripto para yatıracağız. E, bunun için de arkadaşlar şuraya geliyorum hemen. Buradan balans kısmına geldim. Ee, buradan hangi kripto para istiyorsanız yatırabilirsiniz. Ancak ben sizlere Bitcoin Cash veya Dogecoin'i tavsiye ediyorum. Ee, işlem ücretleri en düşük olanlar bu ikisi. Diğerlerinin arkadaşlar bunlara göre daha yüksek. Bundan dolayı ben de zaten şimdi Dogecoin olaraktan yatıracağım. Ee, hemen bunun için deposit kısmına geliyorum. Ee, buradan cüzdan adresimi kopyalıyorum. Şimdi buraya Dogecoin göndereceğim borsama geçiş yapıyorum. Evet, Dogecoin'leri B T C Türk borsasından göndereceğim. E, minimumda arkadaşlar elli dolarlık göndermeniz gerekiyor. Ancak işlem ücretlerinden dolayı filan bir sıkıntı yaşamamak için siz bir elli beş dolar filan gönderin. Böylelikle herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. E, hemen para çek kısmından Dogecoin'e geliyorum. E, Evet, işlemi tamamlıyorum. Bu arada arkadaşlar Dogecoin'in para çekme ücreti, e, burada sıfır nokta sıfır sıfır iki, e, diğer borsada ise sıfır nokta sıfır sıfır üç Dogecoin. Yani toplamda arkadaşlar hem oraya gönderme hem de buraya çekme için beş liralık bir işlem ücreti falan ödüyoruz. Devam diyorum. Hemen çekme işlemini gönderiyorum ben. Tekrardan o tarafa geçiyorum.
Evet arkadaşlar, yaklaşık yirmi yirmi beş dakika içerisinde paramız borsadan buraya geçti. Ee, gördüğünüz üzere yansıdığı anda direkt olaraktan bizim bonusumuzu veriyorlar. yirmi bir nokta elli beş tane D F I token verdiler. Şu anki değeri de elli dolar. Bu arada buraya yatırmış olduğumuz Dash coin'leri direkt olaraktan çekebiliyoruz. Şöyle göstereyim sizlere. Withdraw'a tıkladım. Hepsini seçiyorum. E, sıfır nokta dört yüz on dokuz tane Dash coin direkt olaraktan arkadaşlar çekim yapabiliyorum. E, bunları herhangi bir şekilde bekletmeme gerek yok. E, işlem ücretini de şuradan görebilirsiniz. Bir Dash coin şu an için bin lira filan. E, buradan bakarsanız yaklaşık olaraktan üç liralık bir işlem ücreti var sadece. Ben birazdan Dash coin'lerimi de çekeceğim. Bu arada arkadaşlar buradan kazanmış olduğunuz D F I token'lar daha da artacak. Şöyle göstereyim sizlere. Bunlar şu an için dol-, donduruldu. yüz seksen gününe belirtmiştim dondurulduğunu. altı ayda arkadaşlar ne kadar kazanıyoruz hemen ona bakalım. yirmi iki nokta beş tane D F I token vardı bizde. altı ay donduruldu. Ee, bu şekilde arkadaşlar otuz bir nokta iki tane D F I token'ımız olacak altı ay sonra. Yani şu anki değerinden yetmiş iki dolar falan yapıyor. Ancak tabii ki o zaman değeri ne olur bilinmez. Belki arkadaşlar bir tane D F I token on dolar olacak. O zaman üç yüz üç yüz on dolarlık bir, e, kar elde etmiş oluyoruz. Evet, işlemimiz bu kadar. E, ayrıyeten arkadaşlar biraz önce de belirttiğim gibi kayıt ödülü olan elli dolar dışında getirdiğiniz her referans içinde siz yirmi beş dolar, getirdiğiniz arkadaşınız da elli dolar kazanacak. E, şuradan da referans linkinizi alabilirsiniz. Referral kısmına tıkladım. E, buradan refer, referral kod kısmına tıklıyorum. Buradan hemen onayladım. Gördüğünüz gibi referans kodunuz çıktı. Siz de sekiz Ağustos tarihine kadar getirdiğiniz her referans için yirmi beş dolar kazanacaksınız. Getirdiğiniz arkadaşınız da bu şekilde elli dolar kazanmış olacak. sekiz Ağustos'tan sonra bu ödül elli dolardan otuz dolara, referans ödülü de yirmi beş dolardan on dolara düşecek arkadaşlar. Bu yüzden sekiz Ağustos'a kadar getirebildiğiniz kadar referans getirmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Bunlar dışında merak ettikleriniz, sormak istedikleriniz olursa videonun altındaki yorumlar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın, görüşmek üzere.